Arkadaş konuştur beni, hiç konuş. Ben örgümü örmeye devam edeyim.
Peki nasıl ben nasıl yapacağım?
<laughs>
Arkadaşım ile birlikte kendi el emeğimiz olan ürünlerimizi satıyoruz. Evimize katkıda bulunuyor, bulunuyoruz. Arkadaşım Gönül Keloğlu ile birlikte bu işi yapmaya karar verdik. Ee, ben de on iki senedir özel sektörde çalışıyordum. Fakat kendi işimizi yapıp kendi emeğimizi ortaya koyup evimize destek sağlıyoruz.
Ne kadar zamandır yapıyorsunuz?
Yaklaşık bir buçuk ay oldu. Ee, ilerletmeye çalışıyoruz şu anda.